Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bayağıdır Genshin videosu çekmiyordum. Bugün Abyss yapabilir miyim onu test edeceğim tekrardan. En son test ettiğimde 4-5 Abyss önceydi. O zaman da 11'i falan zar zor geçmiştik. 12'yi hiç geçememiştik. Şu an bir daha deneyeceğim. Bakayım geçebileceğim mi geçemeyeceğim mi? En son denemede yalan olmasın ilk defa geçtim 12'ye 3'ü. Yani bundan bir önceki Abyss'te 12'ye 3'ü geçtim. Ama bakalım bu sefer geçebileceğim mi? Şu öncekileri daha önce geçtim. Şimdi şunu deneyeceğim. Geçtiğim takım şuydu. Bu arada Zhongli falan aldım. Bana 6K Primogem mal oldu ama aldım. Itto takımım için ileride lazım. Itto'ya biriktiriyorum da. Şimdi şu şekilde takımları dizelim. <clears throat> En son dizdiğim takım en azından Ayaka için şu şekildeydi. Yani daha doğrusu kazandığım takım buydu. Düşman ayrıntılarına baksak aslında daha iyi olur. Farklı bir şey yok galiba. Burada en zoru söyleyeyim mi arkadaşlar? Burada en zor yani bu katlarda en azından benim için. Şu ikinci yarıdaki muhabbet biraz zor. Onu halledersek diğerleri de halledilir diye düşünüyorum. Hmm, şunu koyacağım. Zhongli'nin kalkan falan çok işe yarıyor bu katlarda. Özellikle okçu DPS tarzı bir şeyiniz varsa <clears throat> Zhongli'nin kalkanı kesinlikle iş yapıyor. Şunu alalım. Bu ilk kat zaten çok sıkıntı değil diye hatırlıyorum. Bakalım. Aynen. Şunun kalkanın çıkmasını bekleyeceğim. İndirmememiz kötü oldu yani. O bir canı kaldı kalkanın. Onu indirsek bu saldırıya maruz kalmayacaktık. Burayı biraz kötü oynadım. Belki tekrarlarım eğer gerekirse. Çok vuramadık ya. Çok canı var harbiden. Ayaka sağlam vuruyor bu arada. 10K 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 şeyden yapıştırıyor. Şunu atalım. Kalkan tekrar kırılacaktır. Bunu önceden yapsak çok iyiydi de. Düştü mü? Aynen düştü. Vallahi geçtik. Bir şekilde geçtik. Biraz zor mor oldu ama uğraştık. 2 dakika falan sürdü onu geçmemiz. 3 yıldız alamayacağız zaten. Ama bu bölüm de zor dediğim gibi. Bu herhalde en zorlarından biri en azından benim için. Şöyle kalkanı oluşturayım, ultiyi atayım. Burada bayağı bir iş var yani bu. Bayağı uğraşacağız bunlarla. Biraz kötü oynadım bu level'ı. Yani bu level'ı kötü oynadım. Daha doğrusu bu denemeyi biraz kötü oynadım. Şu şekilde yapacağım. Şunu alayım.
Uf, ilk level'ı yine bir şekilde geçtik. Bu sefer farklı buff aldım. %60'ın altında, pardon, %50'nin falan altında karakter saldırı hasarı %60 artıyor. Yoimiya falan. Bu level'da zaten canımız full, az gezdiğimiz için bayağı iş yapacaktır bu yetenek. En azından öyle düşünüyorum. Q'yu falan ıska, her şeyi ıskadık zaten de neyse. Canımız da azalmadı. Aslında çok da mantıklı bir buff değildi yani. Diğer katlarda pek bir şey kazandırmıyordu bize. Belki diğer buff'tan gidilse daha iyi olabilirdi. Çünkü ilk level zaten hata yapmıştım. Aslında evet, o buff almamız bayağı bize sıkıntı çıkardı yani. Zaten Kuki ile heal'ladığımız için Yoimiya'yı pek de mantıklı gelmedi şimdi. Kuki zaten fullüyor canı, evet. O yüzden buff'ı alamıyoruz. Diğer buff'ı alsak çok çok daha iyi olurdu. Bu level'a bakayım. 5 dakika içinde bitiremezsem diğer buff'ı alacağım da bitiririm herhalde. Tabii diğer bölümler için daha önemli o buff. Yine failledi. Yine şey yaptık. Geldim de oraya. Yine 30 saniye falan vardı. Şu buff'ı almam lazım. Ancak öyle daha iyi olur. <clears throat> Yani burada kalkanı doğru düzgün kırabilmem lazım. Bu sefer güzel aldım. Süre iyiydi bence. Şimdi burada ekstra buff olacak. Bu sefer alırım herhalde. Yani ilk level'da zor olduğunu tahmin ediyordum da. Daha doğrusu biliyordum da. Bu kadar da takılacağımı tahmin etmemiştim. Karakteri değiştiremedik. Heh. Vallahi yine 30 saniyem kaldı. Ben bu işten bir şey anlamadım pek ama. Vallahi yaptım ama bir yıldız. Normalde ben burayı iki falan yapardım. Ama burada şimdi hatırladım, ben farklı takım kullanmıştım. Yoimiya takımı ilk takımdaydı. Tekli düşman olduğu için. Ama diğer yerleri bu takımla yapmıştım. Onu hatırlıyorum. Karakter saldırısına verelim. Ha, o tipler. Yani bu level'ı kolay geçtik. Dediğim gibi bir dakika falan sürdü. Bakalım burada bu arkadaşlar var. Bu arkadaşlar sıkıntı ya. Bunların sağlam canı var maalesef.
Vallahi zorlasam 7 dakikada falan biterdi aslında. 3 yıldız alırdım. Ama yine güzel yaptım yani. Ben önceden 2 yıldız yapmıştım burada. Şu an 3 yıldıza çok çok yaklaştım mesela bu seferki denemede. Üçüncü odaya giriyoruz. Bakalım. Ya bu buralar okey ya. Buralar çok sıkıntı değil. O başta dediğim yere düzgün bir takımla bir daha deneyeceğim. Zaten onu videoya çekerim herhalde ya onu. Evi sırasında odaklandığım için pek konuşmuyorum. Zaten o kısımları herhalde hızlı geçerim de. Nereye gitti ya? Bunu kestik. Şimdi buradaki olay şu arkadaşları meydana toplamak. Şu şekil. Bunlar birazdan yürümeye başlayacaklar. Tek tek kesmeye çalışırsanız çok cana sahip oldukları için geç ölüyorlar. Kazuha ile çekebilirsek şu şekil. İyi de can götürüyorlar. Bennett'in ultisini falan atmadık. O kötü oldu da. Neyse, Ayaka'nın ultisi bir daha geliyor zaten. Evet. 2 dakikaya yakın sürede aldım. Burada şimdi tek robot var bu. Ben zaten bunlar 2 yıldızı tamamlıyorum. Benim aklım 3 yıldıza gitti. Daha doğrusu en son seferde öyle tamamlamıştım. Bu herhalde en kolay boss buydu. Şu an yanılmayayım da. Yani birden sıkıntı çıkmasın da. Yani dövüştüklerim aslında en kolay buydu zaten. Rahatça geçeriz diye tahmin ediyorum. Zhongli'nin kalkanını basmayı unutmamamız lazım. Aynı şekilde can. Evet. Gelmemesi de ayrı komik oldu. Aa, benim mallığım.
Belki Zhongli'nin kalkanıyla falan alırız da healer'ımız yok. Bitti. Güzel. Şimdilik çık, daha nereye devam edeceğiz? Evet, çık. Girelim işlik sarmalına bakalım. Evet, güzel. Önceki ödülleri de almadıydım. Şu birinci odada biraz şey yaptım. Performansım iyiydi. Bu ikinci kere yapışım bu arada. O Abyss'i ilk defa bitirdim geçen sefer. Bu da ikinci oluyor. Şurayı bir daha bir deneyebilirim aslında hazır videodayken. Burayı bir doğru takımla deneyeyim. Yani buraya göre daha uygun bir takımla denersem daha iyi sonuç alabilirim. Şu şekilde Yoimiya takımını koyabilirim. İkinciye de Ayaka takımını koyarım. Fakat healer olarak zayıf kalabilir. Yok, Kuki tek yeter herhalde ya. Ha, bir de ekstra şey koyacağız. Ha, doğru, yeter ya, kesin o zaman yeter. Buraya bunu koyduk. Başka ne koyacaktık? Ha, ama bu takımda şeyler falan vardı. İki ara. Ha, Kazuha daha rahat olur ya, evet, tamam. Kazuha aynı şekilde Diona, bir şey mi eksik ya? Ha, Bennett'i şeye koyuyorduk. Fark etmez ya. İki türlü de iyiyiz. Şimdi bu takımla daha iyi olacak. Bunu daha hızlı mı keseriz çok emin değilim. Kalkanlı kırabilseydik teklerdik büyük ihtimalle. Valla kestim ama çok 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 uzun sürdü normale göre. Ha yo, çok da uzun sürmemiş de dediğim kadar. Bakalım burada Ayaka falan harikalar yaratırsa o zaman sonuç farklı olur. Bu da Ayaka'nın en önemli özelliği zaten alan vurması. Yoimiya kadar hasar olması da alan vurması burada baya önemli. Yani çok daha baştan birçoğunu öldürdük zaten de.
Burada Koza falan da var. Zaten burayı alırız herhalde ya. Emin değilim de. Baksana bu ne abi? Göz göz görmüyor. Ya Ayaka takım burayı eritiyor aslında. Evet, yani bu kesinlikle öyle ama o diğer Yoimiya takımı daha iyi kullansaydım mesela Xingqiu falan. Kalkan kırmaya oynasaydım. Aslında oynadım da yani kıramadım. Dediğim gibi. Biraz zor kırılıyor onun kalkanı. Burada canımız bile azalmadı ya. Çok hızlı öldürdüğümüz için elemanları. Şu büyük kurtların da aynı şekilde bayağı canı var. Veya biz az vuruyoruz artık. Hangisi ise. Bir saattir kesemedim yani arkadaşı. Tamam. Şu an şuraya falan çekebilirsem daha iyi olur. O nereye ışınlandı? Ben oraya gitmiyordum ki. Yav. Neyse. Elimden geleni deneyeceğim artık. Bayağı vurmuş olmam lazım da. Aa, başardım lan. Za. <laughs> Ayaka takım burayı çok iyi oynuyor ya. O şeyde zamandan geri kalmama rağmen ilk roundda bayağı bir oynattım burayı. Evet, ödülleri almadık şimdi. Ahiret sorusu sormazsa arkadaş devam edeceğiz. Ha, soruyor. Mücadeleyi bırak. Evet, şimdi ödülleri alma zamanı. En sevdiğim kısım. 150, 150, 150, 150, 100 falan işte. Bayağı bir ödül geldi yine. Uf, benim için önemli bu olaydı açıkçası Abyss'i tamamlamak. Aslında ilk tamamladığım zaman videoyu çeksem daha iyi olur da çekmedim. Niye bilmiyorum. Video ile beraber göstersem bayağı güzel bir an yaşamıştım aslında. Bayağı da mutlu olmuştum. Orayı size göstersem daha iyi olurdu. Şu şekilde. Ha, bura değil. Nereye gösterecektim?
Vallahi unuttum. Nereye göstereceğimi de unuttum. Bu sefer Abyss'i geçtik. Daha Abyss videosu gelmez büyük ihtimal. Abyss'i geçtiğim için. Hazır göstermişken şurayı da şey yapayım. Bu arada Itto'yu biriktiriyorum zaten. Bunu toplulukta söylemiştim. Bunu gösterecektim. Itto için biriktiriyorum bunları. 200 wish artı olur demiştim ben. Ama galiba 300 wish'e kadar bile çıkabilir. Yani Itto'nun gelmesine daha var. 4-3'te falan geliyor galiba. Yani daha var dediğim de çok yok aslında ama e, bayağı bir event olacağı için arasında ve benim hala kazanabileceğim primogemler olduğu için, yani şöyle map'i tamamladım da şu Mondstadt'ı, Liyue'yi, aynı şekilde Inazuma'yı falan %100'e çektim birçok yeri veya %100'e yakına çektim. Sumeru'yu falan keşfetmeye devam ediyorum. Çöl kaldı, Fontaine kaldı. Buralarda yaptıktan sonra bayağı bir Primogem olur diye düşünüyorum. Itto Banner'ı videosu gelecek. Bu Primogemleri falan hepsini Itto'ya atacağım. Tabi Albedo ondan önce gelirse onu atacağım. Çünkü o da lazım Itto takımı için. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi bir sonraki video görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.